Fenerbahçe güçlü kadro kurmak istiyor. Bu nedenle transfer konusunda yönetim titiz bir çalışma yürütüyor. Son olarak Dorgeles Nene'yi kadrosuna katan Fenerbahçe'nin ön libero konusunda da gündemine yeni isimler geldi. A L V A R E Z ilk sırada, Fabrizio Romano'nun haberine göre, Fenerbahçe, Edson Alvarez transferi için West Ham ile zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla kiralık şeklinde anlaşmaya vardı. Alvarez ise henüz kararını vermedi. Yves Bissouma, B I S S O U M A sürprizi, Fenerbahçe Nene transferini açıklarken, gündemdeki bir diğer isim olan Bissouma'dan dikkat çeken bir paylaşım geldi. Yves Bissouma, Mali milli takımından arkadaşı Nene'yi sarı lacivertli ekibe transfer olduğu için kutladı. Bissouma, "Bol şans evlat, senin için en iyisini diliyorum," diye yazdı. Adrien Rabiot. Fırsat transfer, öte yandan yeni bir fırsat transferi doğdu. Marsilya kulübü Adrien Rabiot'u kadro dışı bıraktı. Teknik direktör Roberto De Zerbi'nin Rabiot'u artık takımda görmek istemediği, kulüp tarafından oyuncunun avukatına resmi olarak iletilmişti.